Evet, merhabalar. Sayın Başkan, saygıdeğer meclis üyeleri, Cumhuriyet Halk Partisi adına söz almış bulunuyorum. Sayın Başkan, gün geçmiyor ki yine Başakşehir Belediyesi arsa satışları yapmasın. Ne zaman yüklü bir paraya ihtiyaç olsa hiç korkulmasın, yine Başakşehir'in bitmez tükenmez arsaları vardır. Acaba düşünüyoruz, ne alınacak, ne yapılacak ki bu arsalar yine satılıyor. Acaba personelin yine tasarruf tedbirleri kapsamında servis hakkı mı geri getirilecek? Yoksa bu hafta içinde gezmiş olduğumuz yine Başakşehir okullarındaki yapısal sorunlar mı giderilecek? Yoksa çevresel sorunlar mı giderilecek? Yoksa bu enflasyon ortamında yine Başakşehirli yoksul ailelere yardım paketleri mi dağıtılacak? Elbette hiçbiri değil. Bir bakıyoruz ki araç kiralama ihalesi kapsamında yine ısmarlama bir ihaleyle 1 milyar 714 milyon TL'ye satın alma yapılmış. En yüksek teklifi veren firmanın da en düşük teklifi veren firmanın da aynı olduğunu, yani ihaleye giren herkesin malumu tek bir yandaş firma olduğunu, o firmanın da hem inşaat işinde hem de otomobil işlerinde nasıl bir tecrübesi varsa hep birinci olduğunu görüyoruz. Tek bir şirketle belediyemizden milyarlarca iş alabildiğine şahitlik ediyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, belediyemizin bütçesine baktığımız zaman 5 milyar 450 milyon TL. Sadece bu araç kiralama işi ise 1 milyar 714 milyon TL. Evet, neredeyse bütçenin üçte biri. Öteki taraftan bir hesap yapıyoruz, bakıyoruz ki bu kiralanan araçları satın alsanız burada toplam bedeli maksimum 1 milyar 100 milyon, 1 milyar 100 milyon TL olacak. Arada 600 milyon TL fark var. Üstelik kiralama yapılıp yine birileri zengin ediliyor. Bu araçların da mülkiyeti burada belediyemizde kalmıyor. Hani israfa karşıydınız ama maalesef hiç kusura bakmayın arkadaşlar. İsrafa karşı değil, burada şatafata sevdalısınız. Gelin bu araç kiralama işinden vazgeçin. Bu araçları satın alın. Biz de arsa satışına evet diyelim. Bu sebeple şu anki haliyle bu teklifinizi de reddediyoruz Sayın Başkanım. Teşekkürler.
Evet, teşekkürler. Abi.